Kaldıran
Dur abi.
Bu tane.
Aslında çevre dostu değil mi? Hemen siz baştan beri burada olsaydınız
İyi çalışırız. Evet, devam edin arkadaşlar.
Hemen.
Değil mi? Daha arkadan geçti ya.
Bu gördüğünüz ağaçların hepsini dikeceğiz ya.
Osman abi. Aynen açalım biraz geri geri.
Sen bu tarafa doğru gel biraz.
Ya Osman abi.
Merhaba.
Ankara'dan geldim misafirim Sayın Valim.
Öyle mi?
Burada da görünce çok şanslıymışım.
Vallahi.
Vallahi tanışmak için geldim.
Sağ, evet, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Buralı mısınız?
Hayır, Ankaralıyım, gezmeye geldim Sinop'a.
Ankaralısınız.
Sordum memur arkadaşım.
Ya sizin için buraları güzelleştiriyoruz. Kale surlarını açığa çıkardık.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Zaten çok güzel.
İnşallah buraya açık hava müzesi gibi yapacağız aynı zamanda.
Oo, çok güzel olur. Seneye o zaman yine buradayız.
Yani yine burayı çok güzel bulacaksınız.
Tamam, tamam Sayın Valim.
İnşallah yeniliklerimiz devam edecek.
Tamam Sayın Valim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kolay gelsin. Çektiniz mi bizi?
Evet.
Biraz daha geri. Hakan biraz yaklaştırır mısın?
Evet arkadaşlar, bugün fidan Millet Bahçemize fidan dikimi nedeniyle toplandık. Millet Bahçesi projemizin son e, anlarına doğru yaklaştık. Bir, bir buçuk ay içerisinde bu projeyi tamamlayacağız. Millet Bahçesi projemiz içerisinde biliyorsunuz birinci amacımız kale suru. Buradaki bütün binaları, kale surlarını açığa çıkardık ve bu Millet Bahçesi projesi içerisinde beş bin metrekare çim alan var. Yani beş dönüm çim alan var. on üç bin fidan dikimi var. elli altı ağaç çeşidimiz var. Buralara ekeceğiz. on altı tane de o insanların oturması için e, pergolamız var. Çevre dostu bir projemizdir. Yani hep e, insanlar ağaç mı kesecekler vesaire diye endişe ettiler. Oysa bu çevre dostu bir projedir. Daha yeşil Sinop yaratma amaçlıdır. E, katıldığınız için törenimize teşekkür ediyoruz. Teşekkür. Çevre dostu bir millet bahçesi projesidir bu.
Burada başka ne olacak Sayın Valim? Başka ne olacak? Burada fidandan çimden başka.
Şimdi biz burayı bir de e, açık hava müzesine çevireceğiz.
Ne bak o kısmın bahsedildi mi?
İnşallah.
Onları o kısımları almadık ama.
Vardı var.
Aldık aldık.
Hani ondan
Yani
Öyle.
istiyorsanız bahsedeyim yani.
kadına söylerken zaten.
O da hayır. İşte o.
Açık hava müzesinden bahsedelim mi?
Var var.
Tabii tabii.
Ha?
Alalım onu da alalım.
Ben o da sorular soruyor.
Olmalı. Dur dur mikrofon açacağım.
Olmalı.
Dur.
Olmalı.
Evet.
Adama müdahale etme.
Abi şey.
Kapatın. Açık mı?
Açık yani.
Tamam. Evet.
Sen Osman abi bir omuz geri geldi.
Abi buyur.
Tamam. Evet.
Röportajı söylemediniz. Doğru açık abi.
Benim mikrofonu.
Ben çektim de.
Şey, e, bir bayan gelmişti ya, o zaman bahsettik. Peki
Bahset.
Tamam mı?
Tamam.
Evet Sayın Valim, şimdi burada fidanları diktik, çimleri gördük.
Daha çimlendireceğiz.
Oturaklar var.
beş bin metrekare.
Başka başka neler olacak? Evet.
Yani bizim amacımız e, Millet Bahçesi'nin bu kesimini bir açık hava müzesi şekil, şeklinde organize etmek. Bizim biliyorsunuz e, arkeoloji müzemizin bahçesinde e, yüzlerce sütunumuz var.
O sütunları Millet Bahçesi içerisinde dizerek burayı bir açık hava müzesine de dönüştürme hedefindeyiz.
Sayın Valimiz tam lira, tam lira.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadakini ödüllendir bak o.
Tamam. Osman Hoca, biliyorsun. Teşekkür ederim.
Ayağa kalkmış be.
Sağ ol. Ayağa kalktık.
Haber verin, çalarsa.
Hadi sağ ol.
Mustafa beni.
Bizim terzi. Evet.
Tamam mı?
Evet. E, yani e, açık hava inşallah Millet Bahçemizin bu yüzde ellisini açık hava müzesi şeklinde de organize edeceğiz. Çok daha e, tarihe uygun bir alan oluşmuş olacak. Biliyorsunuz caddenin karşısını da sa- sokak sağlıklaştırması şeklinde yapıp bu tarihi dokuya uygun bir e, cephe düzenlemesi de yapacağız inşallah. Çok teşekkür ederim.